Açalım. Mala direkt at şunu.
Dikkat et, adama giriyor.
Dur!
Girdi.
Oğlum o ne?
Allah.
Dur, at şunu. At şunu, bir şey kesiyor adamı.
Tamam temiz, tamam dur.
Dur dur.
Dur at, kalp gidiyor.
Tamam temizledim.
Tamam sakin sakin.
Şunu adamın surata ört de görmesin.
Şu beher glası atar mısın şuradan? <laughs> Adamın kafayı suratında kırdı.
Metamfetamin <laughs> suratlı Bunu.
Yeni kalp bu, bırak onu.
Al.
Bırak onu.
Merhabalar. Bugün Margy kardeşimle beraber ameliyat yapmayı planlıyoruz.
Evet, merhabalar.
Parmakların kontrolü bende olacak. Kendisi kolun, elin hareketlerini kontrol ediyor olacak.
Sağ sol ileri geri yukarı aşağı hepsi bende.
Hiç başarabileceğimizi sanmıyorum ama yine de bir deneyelim.
Ben de sanmıyorum ama bakalım.
Şimdi yapmamız gereken ameliyat. Gerçekten çok teşekkür ederim. Oyunu kapayabiliriz. Hadi görüşürüz.
Hadi bye. Bir saniye, malımızı tanıyalım. Bir adet adam. Yeah.
Yeah.
Oğlum dur.
Dur.
Avuç.
Oh.
Oo.
<laughs>
Bir saniye. Elimiz, evet. 3 tane.
Bu
<laughs> Bu görmüş.
<laughs>
Evet. Dur.
Testere tamam.
Testeremiz var. Şırınga var.
İğneler tamam. Ne not alabiliriz.
Kalem var. Kalemi lan. Evet, defter.
Defter meşterler tamam.
Şunlar. Oğlum parmağını çek.
Dağıtma, dağıt. Çektim.
Dur. Gidiyor. Bir saniye. Şu ne? Kulak temizleme çubuğu.
Bu sanırım bilemedim. At onu ya, at gitsin.
O zaman at at.
At.
Ya oğlum adamın üzerine.
Ya ameliyat masasına çay kaşığı koymuşlar arkadaş.
Dur. Bir saniye, burada sürahiler.
Şurada şeyimiz var. Beher glass.
Glasslı be.
Glass değil glass.
Şu ne? Radyo.
Radyo.
At. A.
Rahatlatmak için. Ulan ne kudretli kolum var arkadaş.
Gitti. Bir saniye. Makas var. Oğlum en sevdiğim alet şu testere.
Testere. Pizza kesici.
Tamam.
Al onu. Al kavra onu.
Alayım. Bir saniye alalım.
At at.
Dur. Dur. Elimizi döndürelim. Bir saniye. Aldın mı?
Aha tuttum.
Oğlum çalışıyor.
Çok güzel tuttum.
Bununla beyin ameliyatı yapılır ama.
Yap lan yap. Fazla para verilir.
Dur. Adam düş. Oğlum boğaz.
Surat. <laughs> Aa, dur gör.
Ha! Dur. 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 Bırak. Bırak.
Tamam bırakamam.
Bırakma. Bırakma. Şu.
Yeni kalp gidiyor, yeni kalp.
Aa!
Adama soktum.
Aa dur. Dur. Çek.
Dur.
Bir saniye.
Bıraktım.
Tamam. Sakin olalım.
Tamam sakin.
Kanama var şu an.
Şu. Aa, evet o kanama.
Şunu at. At.
Attım onu, tamam at.
Temizle. Bir saniye. Kalp.
Al yeni kalbi sok direkt.
Sok.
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 Kalp. Taşak. Taşağa benzeyen kalp. Oğlum alamıyorum kalbi. At şunu ya. At.
Allah rahmet eylesin.
Adam ölüyor galiba.
Ezanla geldi, selayla gidiyor.
Şşş, kapat suratı kapat. Ölüyor ölüyor. Başarısız olduk galiba ama daha dur, ilk ameliyat dur, keşfediyoruz daha.
Acemilik olduğu için dur daha dur. He ya. Bu sefer yapacağız. Bir dakika şimdi sakin olalım.
Şimdi
Şu adamı niye çivi çakmışlar?
şuna bak ya.
<laughs>
Şuna bir destek olalım. Okey çak şuna. Ama bu ne yapıyorsun oğlum?
Karar.
El hareketi niye çekiyorsun herife?
<laughs>
Hayır. Okey de okey şunu.
Okey tamam. Her şey tamam.
Diyemedim.
Sakin ol. Öncelikle örtümüzü çekelim.
Şunu bir, evet malımızı bir açalım.
Yavaş çek, yavaş çek.
Dur, dur radyo.
Radyo adamın yanına koy da moral olsun.
Rapçi gibi takılsın işte. Koy şuraya, bırak şunu.
Kempestisi.
Bırak. Ha, dinlesin orada. Gitti.
Gitme. Bizim moral ne olacak? Hemşire.
Açalım şunu bir.
Açalım.
Müzik. Şunu bir bırakır mısın?
Elime girdi.
Oğlum koluna niye takıyorsun?
<laughs>
Koluna niye takıyorsun? Bak üstü kapan. Sakin olalım.
Bir dakika.
<laughs>
Halledeceğiz bir dakika. Al önce şunu.
Şunu aldık mı? At şunu yanına. At, adamın suratı kapa. Görmesin ya.
Tamam.
Bırak.
Ha.
Ha, kapadık.
İyice kurbanlık koyuna bağladık herifi.
Açılıyor ama. Tut şunu, açılmasın. Ha, kapa. Bırak. Ne güzel tuttun lan. Helal olsun. Bıraktık. Ha, adam görmesin şunu. Şimdi elimizde kalbimiz nerede?
Ulan akciğer diye beyin takmışlar adama.
Transmedik.
Şunu alalım.
Niye kalbi mi alalım?
Almayalım tamam canım.
Oğlum şunu bir sökelim.
Neyle sökelim?
Her şey kontrol altında.
<laughs> Pardon.
Bir saniye. <laughs> Bir çekiçle bir kıralım şu adamı.
Tamam hadi.
Tut.
<laughs>
Hayır böyle.
Çekici döndürebiliyoruz yahu. Çok yetenekliyiz.
Oğlum biz doktorum.
Gençliğimde rock grubundaydım.
Oo, oha.
<laughs>
Yeah. Şimdi sıkıp vuracağım. Oğlum.
Boş zamanlarımda bateri çalıyorum.
Evet, şu hareket. Oğlum çok güzel yapın.
Şimdi onu salla, vur.
Nereye? Şuraya mı?
Beline kazmayı.
Şuraya vuruyorum ve
Ya şunu sağlam tutalım biz, bu olmuyor.
bir bırak şunu.
Bıraktım.
Tamam.
Oğlum vur.
Oğlum şu alttan kanırtsam mı şu?
<laughs> Ulan kavanoz mu açıyorsun?
Başını sokayım şuraya. Dur.
Kan gitti kan.
Kanıtacağım. Bir saniye, kanadı mı?
Kanıyor.
Soktum şuraya. Çevir. Çevir çevir çevir.
Ya vur direkt gitsin işte be.
Vuramıyorum. Ha. Şu Allah!
Allah akciğerler.
Dur, bırak, dur, kanıyor. Bir saniye. Ama bırak şunu ya.
Şakası yok. Adama mı bırakayım?
Ha. Oğlum yalnız çok güzel kaburga söktük lan.
Evet.
Kanama var ama.
Şunu bir bırakırsak.
Bırakalım.
Tamam.
At şunu. Bak şununla girelim.
O şu mu?
Ha.
Bu.
Bununla şöyle ince ince işçilik yaparız.
Adam yarılmasın arkadan.
Oo, a kalbi
Biraz kan gidiyor.
kalbe giden damarı kesecektik.
Ya at bunu at.
At.
Bu olmayacak.
At.
Yeni kalbi kestim.
Oğlum içine tut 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 at.
Adama düştü. Kesiliyor, al şunu. Al.
Çek çek oğlum.
Kalbi tuttum. Gelmiyor.
Kalbi niye? Oğlum aleti tut, aleti tut.
Gelmiyor. Adam ölüyor. Tuttum tamam.
Allah!
Allah!
Bir saniye bırak şunu.
<laughs> Bıraktım. Adam hızla ölüyor.
Ya ben oğlum direkt kalbi takalım.
Çabuk.
Tak, al al şunu.
Takalım tak. Tak iki kalp kim göz mü çıkarır?
Al.
Al çabuk.
Al al. Alamıyorum. Kalp.
Aldım. Tut.
Oğlum bırak.
Sok.
Sok. Bırak. At içine.
Atamıyorum.
At.
Attım. Kaburgayı çek.
Dur. Bir saniye al onu. Tamam sök.
Kaburgayı çek.
Ver. Çekici ver.
Aldım.
Bu iş bitti.
Alamadım.
Hayır.
Ölüyor çabuk.
Neşter. Tamam sok şunu bir çevir şunu.
Adama soktum lan.
Hayır. Hayır ama. Ama.
Tamam, sakin. Acıların sona erecek.
Her şey bitiyor.
Birazdan bir ışık göreceksin. O ışığa doğru yavaş adımlarla ilerle.
Git git. Kanıyor kanıyor.
Tamam.
Yok bir şey. Kontrol altında.
Tamam.
İyi olacaksın bak.
Canım canım.
Tertemiz bak. Huzur içinde ya. Sök.
Sökemiyor. Sok.
Sök. Elim kırıl.
Cerrahi, bana da cerrahi lazım. Elim.
Ölüyorum.
Arkadaş ne kalp varmış, kol kırıyor ya.
Bu niye öldü?
Öldü lan herif.
Canıma tak etti yeter.
Bakıyorum da direkt girişiyorsun, hiç artık aman tanımayan bir doktor olmuşsun.
Hala girişemiyorum.
<laughs> Ya vursana şu herife.
Oğlum elimin haline bir bakar mısın ya?
Ya al bıraktım ya.
<laughs> Elimin düz hali yok. <coughs>
Ulan 50 ameliyata girdin hala bir şey doğru tutamıyorsun.
Kanırtacağım şimdi.
Ha, bırak at at gitsin lan amına koyayım, yeter lan.
Ya at amına koyayım işini sen.
Ya bırak onu, şu inceyi de yap.
Şu kolunu alsam <laughs> senin rak işaretli alışını.
Yıldızla.
Ya sen neyi tutuyorsun? Sen nasıl bir tutuyorsun? Neden orta parmağınla baş parmağını birleştirerek tutmak istiyorsun?
Oğlum tutun.
Bu ne?
Ben böyle
X-Men mi oynuyoruz? Wolverine misin kardeşlerim?
<laughs> Aa, altta bir tane daha çaktırmadan tutmuşum giriş.
Ben böyle... Aha düştüm. Kes şunları.
<laughs> Kalbin tanziğiyle fırladı elim.
<laughs> Emin misin kestiğine?
Evet.
Ben hiçbir şey görmüyorum da.
Kalbin attığına bakma. Ah.
Oo, kesildi lan. Fırlat gitsin.
<laughs> Çok temiz işçilik yaptım.
Tut.
Tutar mısın şunu? <laughs>
Ulan elini sokmuyorsun ki.
Tut.
Tuttum. Siktir git yeter artık. Tuttum lan bunda. <laughs> Herifin kafasına koydum.
Oğlum bu hani bagajlarda yedek lastik olur ya. Şu kıvam koy lastiği çalışsın burada.
Hadi lan hadi. Ölecek, kaybetmek istemiyorum artık.
Niye ölsün, at içinde çalışsın işte. Bakayım.
Vay ay!
A artı diyorlar.
Hayatımda hiçbir dersten artı almamıştım.
Ben de hiçbir oyundan alamamıştım. Çok profesyonel oynadık bu sefer. Tabi 70 denemeden sonra böyle oluyor.
Bu kadar basit lan.
İşte bu kadar basit. Bir oyunun da sonuna geldik.
Hem de complete ederek geldik.
Hem de A artı. Hem de 2 artı.
A artı artı. Hadi bye.
Bye bye.